Moonlarım, bugün e, ben burada bilgisayarda gördüğünüz gibi hayvan sahipleneceğim. Evet, buradaki hayvanların hepsi barınakta var. E, şu pofuduk olanla, yani şu e, Sunny'nin köpeği ve şu, yani Sunny'nin köpeği ve köpeğinin türü ve şu siyahlı arasında kaldım şu anda. Çok şirinler. Neyse, gidince göreceğiz.
Moon.
Efendim.
Ee, şey, ben kahvaltı hazırlayacağım. Mezuniyete çağırıyorlar. Sen bugün gelecek misin?
Ay ben seni mutfakta sandım. Aa, ocak açık kalmış ya. Kim açık bıraktı ocağı?
Ay bilmiyorum. E, mezuniyete gideceğim. Gelecek misin? Odamdayım bu arada.
Heh, tamam. E, mezuniyet mi?
Evet, mezuniyete gideceğiz.
İyi de ben bugün bar- barınağa gideceğim.
Neyse sen videonu çek. Ben, ben senin adına da gelirim mezuniyetten.
Ayrıca benim e, mezuniyet için kıyafetim yok. Ben mezuniyete kıyafet almadım.
Ben aldım. Yani şu.
Hmm, doğru. Ya keşke olsun, yani keşke, yani gidebilirdim aslında. Bu, bu da mezuniyet kıyafeti gibi değil mi?
Evet, ben çantamı da hazırladım.
Aç bakayım. Her şeyini hazırlamışsın gerçekten.
Zımbam, kalem kutum ve defterim.
Yalnız bir şey diyeceğim. Mezuniyet gününde ders mi çalışırız?
Ay evet. Ama e, şey mezuniyetten önce birazcık e, yani ders çalıştıracaklarını söylediler.
Hmm, peki o zaman iyi iyi eğlenceler de kahvaltıyı bir hazırlayabilir misin?
Yani son sınavları yapacaklarmış. Heh, tamam. Heh, tamam. Dur. Şunu bırakayım şöyle. Ben hemen şey yumurtalı ekmek yapacağım.
Ben koyayım şunu. Ay dur. Hı, koydum.
Yumurtalı ekmek yapacağım. Yiyorsun değil mi?
Evet.
Tamam. Ekmekler neredeydi ya?
Şey, kamerayı bana verebilir misin rica etsem?
Kamera burada mı?
Mutfağın, yani odamda.
Ha tamam. Ekmekler neredeydi ya?
Tripodla beraber ver.
Tamam. Heh. Al, e, bir de ekmekler neredeydi?
Ee, ekmekler. Ha ekmekler, gel göstereyim, şu kamerayı da alayım.
Tamam.
Hadi gel göstereyim. Hı, hı. Dur şimdi. Dur. Hı. Ay. Burada.
Tamam, buradaymış. Tamam, gidebilirsin.
Teşekkürler. <clears throat> ee, evet mumlarım. Ben hemen barınağa gideceğim. Ama ilk başta kahvaltı yapacağız. O yüzden e, Sunny'nin kahvaltı yapmasını bekleyeceğim.
Sani değilim, San.
Evet sen e, şey hayranlarına Sunny'lerim diyorsun, doğru.
Ben San'ım ya. İsmimi unuttun galiba. Neyse şuradan hemen yumurta alayım. Ay bunları kızartmayı unuttum ben.
Sen yap en iyisi. Ben kamerayı kapatayım. Ben açacağım.
Hazırladım. Gelebilirsin.
Tamam. Kameramı da alayım. Hı. Evet.
Tripod'la beraber al, beraber alsaydın.
Aynen ya, yemek yiyeceğim. Ee, size yemek yediğimi göstermek istemezdim ama.
Bu bir vlog videosu gibi bir şey herhalde.
Yok, barınağa gideceğim, köpek alacağım.
<clears throat> He tamam.
Yani köpek de bilmiyorum ya. Kedi de olabilir.
Bu arada e, biz bazen videolarımızda birbirimizi katmıyoruz. Sadece ikiz olduğumuzdan aynı evde yaşıyoruz.
Aynen. E, mesela.
O yüzden birbirimizle karşılaşabiliyoruz. Bugün de yemekleri ben hazırlıyorum.
Aynen. E, ben yiyeceğim hemen. Oo, çok güzelmiş bu ya. Bayıldım.
<laughs> Beğendiğine sevindim.
<laughs> Şunu da bırakalım. Hı.
Neyse mezuniyete geç kalmayayım.
Tamam. E, sen git o zaman. Ben de barınağa gideceğim. Ama evden aynı zamanda çıkalım.
Tamam.
Hem görüşürüz.
Tamam dur. Tamam. İyi olur aslında.
Hı hı.
Ee, ben ellerimi yıkayacağım, sonra sen yıkarsın.
E, ben geleyim hatta. E, durun kameramı alacağım.
Ha şurada mıydı?
Evet.
Gel.
Dur ben alayım hemen.
Tamam. Tamam geçebilirsin.
Teşekkürler.
Geç kalmam değil mi?
Yok canım.
<laughs> Çok heyecanlıyım aslında.
Ben de.
<laughs> Birazcık da hasta oldum galiba.
Hmm, geçmiş olsun. E, e, o zaman ben bu kamerayı alayım ya da tripodumu bırakacağım. Çünkü oraya tripodumu götüremem.
Tamam. Ben hemen çantamla gidiyorum.
Tamam. E, <clears throat> ben de o zaman hazırım zaten. Dur. Hı. Beraber çıkalım dur.
Tamam.
Hı, hadi. Ah durun. Az kalsın unutuyordum.
Tutacağını al. Tutacağını almak istemiyor musun?
Yok canım, ona gerek yok.
Tamam.
Dur dur.
Heh.
Cüzdanımı da aldığıma göre çekmecemi kapattım.
Dur ben bir şey unuttum. Ah, neden unutuyorum?
Işığını kapatmayı mı?
Hayır tabii ki de. Tacımı takmayı.
Ama ışığı da kapat. Yazık olmasın sabah ya.
O da doğru.
Diğer ışığı da. Heh.
Tamam.
Ben de kapatacağım. Ama şey bilgisayarımı.
Ben seni yine kapattım galiba.
Ben bilgisayarımı kapattım.
Hı, tamam. Bekle ben hemen geliyorum. Hı, tamam.
Ee,
Pofuduk sen burada rahat rahat dur, tamam mı?
bunların bu kargaşayı gördüğünüz için üzgünüm. Ama gidiyoruz şimdilik.
Evet.
Evet hemen gidiyoruz ve bu arada e, yani ben
Çabuk çabuk geç kalacağım, konuşma.
tamam tamam
Evet.
gidiyoruz.
Ee, evet. Hemen geldik. Ee, ben ben de hemen çıkmalıyım. Barınak kapanır yani.
Koş koş koş.
Kapıyı açmadan nereye?
<laughs> Ne yapayım?
Dur dur kapıyı ka- kapatacağım.
Tamam. Pofuduk uyanmaz değil mi?
Ay Pofuduk evde kaldı değil mi?
O yanında getirseydin ya onu.
Ee, peki ya.
Neyse bay bay, ben gidiyorum.
Bir de Pofuduk'u alacağım şimdi.
<laughs> Neyse bay bay.
Ben hemen eve gireyim en iyisi.
Tamam. Bay bay.
Bay bay. Ee, şimdi ben üst kata gidip Pofuduk'u alacağım. Şimdi hemen Pofuduk'u alacağım. Ne maceralı bir gün. Pofuduk. Uyan bakalım. Ee, Pofuduk'u nereye koysam şimdi? Kameramı şöyle tutabiliyor muyum? Hayır. Ya Pofuduk seni nasıl alacağım ben? Ee, a tutucu alayım. Tutucuyla beraber koyulur hem. Sen burada beni bekle Pofuduk. Hı. Şurada olmalıydı. Evet burada. <clears throat> Hemen şöyle koyalım. Şunu da cüzdanıma koyalım diyeceğim. Ben en iyisi e, sanın e, tutacağını alayım. Herhalde bir şey demez ya. Evet koydum. Gel bakalım Pofuduk. E, gidiyoruz. <clears throat> Ben bu arada San'ın e, bir köpeği var. Yani Pofuduk olduğu için e, neyse ben alt katta konuşurum. E, evet geldik. Hemen şimdi kapıyı açacağım.
Moon.
Aa, sen?
Ya bir şey unuttum telefonum. Sen benim tutacağımı mı kullanıyorsun?
E, ne yapayım, diğer türlü sığmıyordu.
Ama ya.
Şey, ne yapsak? Ya bir kerelik tutacağını alayım.
Başka bir çözümünü bulamaz mısın? Tamam bari pofuduğumu alayım ya.
Ya
Özledim pofuduğumu.
okula köpek götürülüyor mu?
Evet. <clears throat> Yasak yok.
Tamam. Benim için uygun. Hadi gidelim o zaman. Ee, ben de gideyim, sen de git.
Tamam.
Hadi gel. Ay pardon. Evet şimdi.
Güle güle evimiz.
Bay bay.
Ee, evet mumlarım geldik. Ee, pardon, çekilebilir misiniz? Tabii. Hmm. Şey merhabalar. Ee, ben şey için gelmiştim. Ben hayvan satın alacaktım da. Yani hayvan alacaktım da. Tabii ki hemen şu tarafta ama burada da var. Ee, peki ben hemen şuradakine bakacağım ilk. Örümcek mi? Şurayı kapatalım. Evet. Aa, tavşan varmış. Çok güzel ya. Çok şirin. <laughs> Çok sevdim. Ee, pardon, çekilebilir misiniz? Tabii. Aa, bunlar açılıyor galiba. Ay çok şirin. <gasps> Kapatacağım. Hı, kurbağaya bakın. Burası boş. Oo, çok şirin bir köpek. Oo, hamster mı bu ne? Burada da bir tane crumpets var. Ve burada da su hayvanları. Hmm. Şimdi ben burada istediğim hayvanı bulamadım. Ürkünç. Çok şirin bir köpek. Aa, benim gördüğüm buydu. Evet buydu. Boş verin. E, bu da örümceğin olduğu yerde. Hmm. Ben gidiyorum. Evet gidiyoruz. Aa, burada mıdır acaba? Slot mu? Oo, çok güzel bir tavus kuşu. Merhaba kedicik. <laughs> Arı gördüm. Ay çok şirin bu. Çok şirin. E, bu sizin miydi?
Evet benim.
Yani bunu şeyde kullanıyorduk. Deneyde.
Evet, e, aslında benim derken e, burada satılıyor anlamında. Tabii ki de e, bu, bunun parası da dört yüz elli.
Yani ben bunu şeyde kullanıyordum deney derken. Hayvanlara tepki konusunda. Yani hayvanlara bir tepki veriyorduk. Onların ne yapacağını merak ediyorduk. Hmm, peki o zaman e, <clears throat> bu yani e, satılabiliyor. Evet. O zaman bu, ben bunu alacağım. E, pardon bu kaç lira? dört yüz elli.
E, tamam. <clears throat> E, dört yüz elli lira. Bayağı garip. Şey, e, kredi kartıyla e, ödeme yapsam olur mu?
Olur.
Tamam, o zaman ben kredi kartıyla ödeme yapacağım. Şu kamerayı çıkaralım bir. Evet, ödedim. Tamam. Şimdi ben bunu aldım değil mi? Hayır, şuraya imza atın. Hı, pekala. E, imzamı attım. E, o zaman bunu artık ben aldım. Evet. Tamam. E, şimdi eşya falan var mı? E, eşya falan var mı? E, var ama burada satılmıyor. Yani şurada bir tane, birkaç tane var. Ama Pet Shop'ta daha iyilerini bulabilirsiniz. Pekala, sağ olun. E, ben o zaman Pet Shop'tan alayım.
Bir şey sor bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Ee, o köpek sizin mi?
E, evet, şimdi satın aldım.
O köpeğin türü ne? Belki ben de alabilirim de.
Şey, bu köpeğin türü ne? O karamel köpek türü.
Var mı bu köpek türünden? Ben de almak istiyorum da.
Sakat ama var.
Tamam. Ee, iyileşme yolu var mı?
Var.
Tamam, ben alacağım o zaman.
İşte, ben size hemen göstereyim isterseniz. Şu kalemi bırakayım.
Tamam.
Ben size göstereyim hemen. Vay canına. Bir tane bu köpekten var. Bir de e, bir de şu köpek var.
Tamam, güzelmiş. Ee, ben şu diğerinden almak istiyorum da.
Pekala. Ama bana sorarsanız en güzel davrananı bu.
Tamam, ben bunu alıyorum o zaman. Ee, şimdi bunun benim olması için ne yapmalıyım?
E, para vermelisiniz.
Tamam.
E, neyse o zaman bay bay.
Bay bay.
Evet, ben buradan gidiyorum. Nasıl gideceğimi bilmiyorum. Şuradan bir çıkış vardı. Ben atlayarak gidiyorum o zaman. Bay bay. Yani görüşürüz. Pardon, bakabilir misiniz? <clears throat> Tabii. Ee, şey gelsin yani gel, bir gelebilir misiniz? Olur. Ee, şimdi bunlar kaç lira? Bu tabaklar. Bunlar yirmi lira. <clears throat> Peki kredi kart şey alıyor musunuz? Tabii. Tamam o zaman e, bunlar hem yemek hem de şey kabı değil mi? Yemek hem yemek hem de su kabı değil mi? Evet. Tamam o zaman ben bunların ikisini de alıyorum. Ee, başka? Yani şey, bir de şunu gösterecektim.
Buradaki hangisi köpek mamaları? Şimdi hiçbiri e, köpek maması, e, hiç e, kedi maması, balık maması fark yani balık maması fark ediyor da hiçbiri fark etmiyor anlattıklarımdan. <clears throat> e, şimdi bu köpek maması ama e, ona <clears throat> yani şöyle balık falan da verebiliyorsunuz. Yani ama ben genelde e, köpeklerin yani hayvanların kendine göre yemekler yemesini tercih ederim. Yani o yüzden size şuradan köpek maması veriyorum. Şu. Sağ olun. E, o zaman ben bunu alayım. Bir de şey, acaba şey var mı burada yatak matak? E, tabii ki şurada hemen. Ha, şu mu? Evet efendim o. Peki e, hayvanların köpek, e, kedi şey tuvaletlerini yapma yeri var mı? Orası da burası efendim. Tamam, ben deneyebilir miyim bir? Tabii. Gir bakalım. İşe yarıyormuş. Ben bunu alayım o zaman. İstediğinizi yani alabilirsiniz. Ama paralı. Ee, tamam. O zaman alacağım. O zaman şimdi diğerlerini de alalım. Tabii. Çok güzel. Ee, bunları da koyalım. Bunları nereye koyacağım? Ee, şey o zaman ben poşet alabilir miyim? Tabii efendim. Ee, peki başka ne var? Bana ne önerirsiniz? Ee, şimdi bunu aldınız. Yani bu kadar. Tamam o zaman. Ee, ben şunları koyayım şuraya. Ee, bir de ço- <clears throat> çocuğunuz falan varsa diye buradan e, <clears throat> şeker falan alabiliyorsunuz. Ha yok sağ olun. Ee, o zaman ben bunları koyayım. Ha gerçi e, şey Sam ister. Alayım o zaman. Tamam. Şurada bir tane çikolata var. Ee, o zaman ben bunu da size koyayım. Ee, sandviç falan istiyor musunuz? Ee, yok sağ olun. Tamam. Ee, şey bu arada köpekleriniz alışveriş yapacaksa kendi köpeğime sorabilirler. Tamam. Ee, şey onu bana verebilir misiniz?
Tabii ki de alın.
Ben gideyim o zaman. Köpeğim de buraya oturduğu an tuvaletini yapıyor. Ee, ben gidiyorum o zaman. Ay şu köpek de çok tatlıymış ama ben kararlıyım, bunu alacağım.
Evet mumlarım, şimdi veterinere geldik. Benim gördüğüm köpek köpek bu mu? Buymuş. Ay bu da çok şirin ama maalesef almıyoruz. Çünkü veterinerdeymiş. <laughs> Köpek. Neyse. Ee, şey e, burada biri var mı acaba sıra bekleyen? Sıra kimdeyse gelebilir. Sanırım bende mi acaba sıra? Evet. Tamam. Ee, o zaman merhabalar, ben e, köpeğimin aşısını yaptıracaktım. Bir de e, sağlıklı mı değil mi diye baktıracaktım.
Tabii.
E, o zaman ben köpeğimi koyuyorum. E, ben köpeğimi koyayım hemen. Şuradan hı, koyuyorum.
Kuduz
Duz aşısıydı değil mi? Evet. E, ben koydum. E, şimdi şunları da koyayım. Bunlar kalsın en iyisi. E, siz şimdi e, bakabilir misiniz köpeğime? Tabii ki de olur.
Evet, ben hemen aşısını yaptıracağım. Ee, ilk başta gözünü de kontrol yapmamız lazım. Çünkü gözü bozuk olursa e, bakmak zor olabilir. Ee, ilk başta dezenfektan sıkmam lazım. Evet, başlayabiliriz. Diğer elime de sıkayım. Tamam. Evet, başlayabilirim. İlk başta. Evet, gözlerine hemen bakıyorum. Evet, sorun yok gözlerinde. Şimdi ona aşı yapacağım. Hemen çantamı açayım. Ee, bir kalbini dinlemem lazım. İyi mi? Tamam, iyi. Sağlıklı. Hemen bunu bırakayım. Ee, size en son kartlardan vereceğim. Onun adını yazacaksınız. Neyse. Hemen aşı yapmamız lazım. Evet. Tamam. Hemen yapıyorum. Yaptım. Ee, şimdi evet. Peçete vereceğim. Tamam. Heh. Şimdi kulaklarına bakacağım. Heh.
Hemen kulaklarına bakacağım. Daha sonra da size kart vereceğim. Ona isminizi yazacaksınız ve sonradan işlemimiz bitecek.
Şey ismim e, köpeğin ismini değil mi?
Evet. Hemen
yapıyorum. Evet. E, köpeğin diğer kulağını da yapayım.
Evet, köpeğiniz <laughs> gayet sağlıklı.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. E, ben o zaman e, köpeğimi alayım.
Tamam. Bu arada gülmemi tutamadım. Pardon. E, şey kulağında bir şey gördüm de o kendiliğindenmiş.
He, köpek kulağında olan bir şey duymuştum.
He, evet, evet o.
E, şey kart verecektiniz.
He, hemen kart veriyorum. Alın. Bu arada tekrar özür dilerim.
Yok, hiç önemli değil.
Tamam.
Ee, şey göz damlası falan yiyecek bir şey vermeniz gerekiyor mu?
He, tamam. Yiye- yiyecek bu e, mamalardan verin. Kedi gözüküyor ama e, bu gerçekten bütün hayvanların maması. Ve size e, ilaç vereceğim. E, bir sorunu varsa düzelsin diye. Ve size bir de göz damlası vereceğim. Gözünde bir sorun varsa diye. Hemen veriyorum. Evet, alın.
Çok teşekkür ederim. Ee, yani sağlıklı değil mi?
Güle güle küçük <laughs> Evet, sağlıklı, çok iyi.
Tamam, teşekkür ederim. Ee, tekrar sağ olun.
Ee, Bitlerden korunsun diye isterseniz banyoda yaptırabiliriz.
Bay bay. Hı, şey
Ama evde yaptırmak istiyorsanız onu siz bilirsiniz.
Yani benim için bir sorun olmaz.
Tamam. Ee, köpeği alalım. Hemen ee, buradan ee, sadece böyle hemen şunu bırakayım. Böyle köpeği yıkamak gerekiyor. Bir de şundan sıkayım. Evet. Hazır.
Teşekkürler.
Tekrardan güle güle.
Sağ olun. Ee, duydunuz mu onların e, doktor e, şey köpeğimin sağlıklı olduğunu söyledi. Bir de bana bu ilaçları verdi. Ben bunları eve kadar nasıl taşıyacağım?
Sıradaki.
Kim bilir sen nasıl eğleniyordur. Neyse görüşürüz Moon'larım. Eve gidince görüşürüz. Buraya da ne yapmışlarsa kediler köpekler. Neyse hoşçakalın.